Sevgili Sahil FM dinleyicileri, şu anda da 3C sınıfıyla birlikteyiz. Yine Gülben hocamı bırakmıyoruz. 3 denince bu yıl Gülben hocamla birliktelik akla geliyor programlarda. Hocam,
Evet, her yıl radyo programlarında beraberiz.
Yani
yine Özel Özalp İlköğretim Okulu'ndan 3C sınıfı öğrencilerimiz bizler için 23 Nisan günü bu anlamlı bu güzel günde güzel bir oratoryo hazırladılar sizler için, hepimiz için.
Ne kadar güzel.
Öncelikle sınıf öğretmenimiz Arife Hanım'la bir tanışalım.
3C sınıf öğretmeni Arife Çakır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın tüm çocuklarımıza armağan eden Atatürk'ümüze saygı duyuyor ve çocuklarımızın bu güzel bayramını kutluyorum.
Hocam bizler de sizlere böyle güzel çocukları amacına uygun yetiştirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.
Hocam çocuklarımızı bir tanıyalım yavaş yavaş. Ondan sonra da
Evet, tanıyalım. Önce burada sürpriz bir ismimiz var. Önce onu tanıyalım bence. Sinan'la bir tanışalım. Bir adını söylesin. Sinan şimdi babasıyla beraber olunca biraz çekindi herhalde.
Evet.
Heyecanlandı.
Hemen ismini alalım.
Adım Sinan, soyadım Çalışkan.
Evet, başka?
Sınıfım 3C, öğretmenim Arife Çakır.
Başka?
Okulum Özel Özalp İlköğretim Okulu.
Başka?
Nerede oturuyorsun Sinan?
Atatürk Caddesi Şule Apartmanı kat 5.
Tamam, adres de öğrenilmiş, harika. <laughs>
Oh, wow. Hemen tanımaya devam edelim.
Evet.
Benim adım Bünyamin Turbalıoğlu. Özel Özalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Sarıgerme'de yaşıyorum. Tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Benim adım Yener Tatar. Dalaman'da oturuyorum. Bütün dünya çocuklarını kutluyorum.
Adım Arda Utku Gür. Dalaman Havalimanı'nda oturuyorum. Tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyorum.
Benim adım Efe Yenigelen, Dalaman Havalimanı'nda oturuyorum. Tüm dünya çocukların bayramını kutluyorum.
Adım Ata Göktürk Aydener, Dalaman'da oturuyorum. Özel Özalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Sınıfım 3C ve tüm dünya çocuklarımın bayramı kutlu olsun.
Benim adım Furkan Korkut. Güzelyurt Köyü'nde oturuyorum. 3C sınıfına gidiyorum. Öğretmenim Arife Çakır. Atatürk'e bizi bu güzel bayramı armağan ettiği için teşekkür ederim.
Adım Cem, soyadım Dönmez. Özel Özalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Ortaca'da yaşıyorum. Bugün çok sevinçliyim çünkü bizim bayramımız.
Adım Eren Can Uslu. 3C sınıfında okuyorum. Özel Özalp Okulu'ndayım. Bugün Atatürk'ten armağan her çocuk kutlamalı bence.
Adım Emrecan Kadirhan. Özel Özalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 3D sınıfındayım. Ortaca'da oturuyorum. Atatürk'ü çok seviyorum.
Benim adım Zeynep, soyadım Demirel. 3C sınıfında okuyorum. 3C sınıfındayım. Okulum Özel Özalp İlköğretim Okulu. Atatürk'e bize bu bayramı armağan ettiği için ona çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Fahri Kaplan. Kavakarasında köyünde okuyorum. Özel Özalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Sınıfım 3C, öğretmenim Arife Çakır. Atatürk'ü ve bayrağımı, vatanımı çok seviyorum.
Benim adım Uygar. Soyadım Bayar. Dalaman Havalimanı'nda oturuyorum. Bayramımız kutlu olsun. Adım Cemal Tay, Dalyan'da oturuyorum. Atatürk'ü çok seviyorum.
Benim adım Zeynep Erva Yalçınkaya. Ortaca'da oturuyorum. Sınıfım 3C. Özel Özalp İlköğretim'de okuyorum.
Benim adım Hilal Nur Çetin. 3C sınıfında okuyorum. Atatürk'ü çok seviyorum.
Adım İrem, soyadım Olgun. 3C sınıfında okuyorum. Öğretmenin adı Arife Çakır. Atatürk'ü çok seviyorum. Benim adım Rüya Çelik. 3C sınıfındayım. Atatürk'ü çok seviyorum. Benim adım Eylül, soyadım Duman. 3C sınıfında okuyorum. Bugün çok mutluyum çünkü Atatürk bizlere bu bayramı verdi.
Adım Buse Yağmur, soyadım Özdil. 3C sınıfında okuyorum. Dalaman Havalimanı'nda oturuyorum. Öğretmenim Arife Çakır. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan bayramını kutluyorum. Adım Firdevs Buse, soyadım Aydın. Dalaman'da oturuyorum. Özel Özalp İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Adım Nisa Yıldırım. Kemaliye'de oturuyorum. Öğretmenim Arife Çakır. Tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Adım Ecem, soyadım Aydın. Ortaca'da oturuyorum. Tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Adım Gülhan Serap Merpez.
Okulum Özel Özalp İlköğretim Okulu. Atatürk'ü çok seviyorum. Adım Zeynep Ezgi Demirci. Okulum Özel Özalp İlköğretim Okulu. Öğretmenim Arife Çakır. Atatürk'ü bize bu bayram verdiği için Atatürk'e çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de tekrar hoş geldin diyoruz sizlere.
23 Nisan Milli Egemenlik Çocuk Bayramı'nın 93. yılı ışığında Türk çocuklarından Atatürk'e sesleniş. Bugün güneş başka doğdu, başka bambaşka ötüyor kuşlar.
Bir coşku var içimizde. Haydi çocuklar.
Analım, Atatürk'ü Bu bayram
Söyleyelim hey! Atatürk'ten armağan.
Sevincimiz,
övüncümüz,
93. yılında
sonsuzca övüncümüz. Egemenlik bizimdir.
Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir.
Bizimdir, bizimdir 23 Nisan.
Bugün sende bayrağım daha şanlı dalgalan.
Bugün bana atamdan en büyük armağan.
Nasıl sevinmez insan?
Bak süslenmiş dört bir yan.
Bugün çocuk bayramı. Haydi çocuklar oynayın.
Haydi çocuklar el ele verin.
Bugün
23 Nisan.
Kimin saçı siyah?
Kimin saçı sarı? Ankara'da buluştu dünya çocukları.
Bak kardeşim, elini ver bana gel kardeşim. Neşe getirdim sana al kardeşim. Ye iç gül oyna, sar kardeşim. Kolunu boynuma sev kardeşim. Canım feda yoluna kardeşim. Tüm insanlara dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre.
Amaçla hep bir olsun kalpler birlikte.
Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun
Vallahi buna pes denir.
Evet, harika.
Gerçekten de güzel. İşte bayram coşkusu buna denir. Gerçekten de çocuklarımız birbirinden güzide çok mükemmel programlar çıkararak aslında bizlere örnek oluyorlar, biliyor musunuz?